Evet çocuklar, sessiz olun. Bugünkü dersimiz yanımda da göreceğiniz üzere genç kahraman Titanlar nasıl olunur onu öğreteceğim bugün.
Ay Enes, inanmıyorum inanmıyorum kardeşim. Titanların okuluna geldik ve Titan olmayı öğreneceğiz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi bakın şuradaki Titanları görüyorsunuz değil mi? Buradaki Titanlardan birisi olabileceğiz.
Aslında fakir hepsi olabileceğiz.
Nasıl ya?
Fakir, Enes, bakın bakayım buraya. Siz çok konuştunuz. Çıkın tahtaya.
Of fakir ya, hep senin yüzünden sınava kaldırılıyoruz be.
Öğretmenim, şey öğretmenim, ben de gelebilir miyim?
Ay durduk yere sınava kalkan birisi. Uf, sanırım çalışkan olmalı.
Evet çocuklar, sessiz olun. Sizleri beş aşamalı bir teste tabi tutacağım. Ve bu beş aşamada zaten anlayacaksınız. Sırasıyla Cyborg, Beast Boy, Robin, Starfire ve son olarak da Raven. Birincisi Beast Boy. Yani şekilden şekile girmeye çalışacaksınız. Umarım verdiğim ders kitaplarına çalışmışsınızdır.
Ders kitabı be.
Neyse ki hepsini teker teker ezberledim.
Ay arkadaşlar, bu ne ya, yanındaki Terminator gibi çalışmış. Bizim bu sınavı kazanmamız için. <gasps> Bir dakika öğretmenim, eğer herkes eşit olursa e, ne yapmamız gerekiyor?
Doğru diyorsun. Aynen. Ama sizin eşit olacağınızı pek düşünmüyorum.
Ya eşit olursak öğretmenim?
Peki o halde Enes'i destekleyenler şu an yorumlara bir yazsın. Fakiri destekleyenler ise şu an beğen tuşuna basıp yorumlara iki yazsın.
İki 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 iki.
Yeni öğrenciyi destekleyenler ise yorumlara üç yazsın ve paylaşma butonuna bassın. Evet, oylama bitti. Şimdi hadi bakalım futbol sahasına sınıf çıkıyoruz. Çocuklar sizler de kostümlerinizi alın bakalım.
Hah, hazırım. Öğretmenim Robin demiştiniz.
Dilim sürçmüş. Hadi bakalım Beast Boy'la. Biliyorsunuz ki ders ders bir. Beast Boy'un özelliği farklı türlerdeki canlıların şekline girer, tıpkı onlar gibi güçleri olur.
Ha?
Bu çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kontrol ettiğim bir ses tonudur.
E o zaman hadi bakalım. Neye dönüşelim? Hop! Odaklan fakir, odaklan, odaklan. Beni destekleyen örümcek ailesi için. Oo! Aa!
Hadi bakalım ilerideki platforma doğru ilerle.
Ne? Ne oluyor? O? Hani ne oluyor? Allah, bu ne? Abo! Vur şunları bir şöyle ısıralım. O güzel oldu. Aa! Aa! Aa, çok iyi. Başka dönüşebiliyor muyum? Aa! Bu ne? Ana vay! <laughs> Arkadaşlar inanmıyorum.
Ahtapot olduk. Şuna bir bakın. Vay be. Şöyle aşağı doğru inelim. Gel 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 gel. Bakalım bu sefer çıkacak yaratıkların hepsini teker teker öldürebilirim. Çünkü hepsine böyle solungaçlarımla vurur. Hepsi pop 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 pop. Al bakalım sen de şunu. Hop vurdum vurdum. Değişiyorum. Ama dur. Aa, ne olacak şimdi? Arkadaşlar dur bakalım şimdi. Şöyle. Hop. Aha. Oy. Uçan dinozor olduk. Vay be, çok güzel. Al bakalım sen de şunu. Hop, sen de öl bakalım. Hop. İşte bu. Başka dönüşebildiğim yaratık yok.
Peki sıra Enes'te.
Of ya.
Geç bakayım Enes. Hadi odaklan Enes.
Odaklanıyorum. Hadi bakalım. Şimdi... Ha? Ne oldu be?
İçindeki maymunu çıkardın Enes. <laughs>
Oo, bunu beklemiyordum, aferin. Şimdi platforma doğru git bakalım.
Ha? Tamam. Allah, burası bu kadar yukarı zıplayabiliyor. Wow, çok yüksek. Zıplamayalım benim. Ah! Ola bakalım. Siz kimlere vuruyorsunuz ha? Bekle. Hop. Zıpla. Hadi bakalım farklı bir şeye dönüşelim. Neye dönüşebiliriz? Hadi.
E, ha? Ana!
Hadi bakalım.
Anam! Aa, bu ne?
Öğretmenim yardım edin. Bir böcek olarak böyle hayatımın sonuna kadar böcek olarak kalamam.
<laughs> Enes ya.
Geliyorum, bekle.
Oh be, normale döndüm. Teşekkür ederim öğretmenim. Oradan kurtarmadaydı ölüyordum.
Geç yerine. Sıra sende oğlum, hadi bak.
En kolayı bu olacak. Gördüğünüz gibi şimdi böyle uçabilirim. Hop, hemen diğerine geçelim. Hop, şöyle gördüğünüz gibi içeride korkunç bir köpek balığı olabilirim. Ve tabi unutmadan T-Rex, Ahtapot, Enderman ve de goril olabilirim.
Hayır, yeterli.
Aa, ben Enderman'e dönüşmedim. Köpek balığına dönüşmedim. Hepsini yaptı. Ay, diğerlerini geçerim umarım.
Bu testin başarılısı zaten belli. Oğlum geç yerine, bir puan kazandın. Sıra Cyborg'da.
Aha, ben tamamım. Dur sesimi düzelteyim. Hah, tamamdır. Şimdi haydi bakalım arkadaşlar. Cyborg olduk ve gücümüzü kullanma zamanı. Haydi bakalım çıkın. Aha. Oy, ses dalgası atabiliyoruz. Hop, sonic dalgalarla şöyle bir... Aa, bu olmuyor. O zaman alın bakalım. Hop, güzel. Bu ne? Vay be, jetpack'imiz de var. Şöyle gidelim. Aşağıya yavaşça inelim.
Bize ok atıyorlar. Ve bakın oklar geri sekiyor çünkü zırhımız, yani vücudumuz tamamıyla demirden oluşuyor. Yani bize oklar asla ama asla işlemiyor arkadaşlar. Hop vurdum, hepsini öldürdüm.
Sıra Enes'te.
Hazırsanız başlıyorum.
Enes yanıyorum.
Kusura bakmayın.
Hazırım.
Of ya, yine her şeyi çok iyi yaptı.
Fakir ve yeni çocuk. Sizler tam puan. Enes az kalsın yakıyordun bizi. Sıra Starfire'da.
Ben hazırım ama bir iki Pepsi içmem gerekiyor. Oo! Oh be, güzel. Üç bardak Pepsi yetti. Şimdi hadi bakalım. Oh. Vay, uçabiliyormuşuz. Güzel. Hadi bakalım yaratıklar gel. Haydi bakalım. Hop anam. Aha. Güzel, güzel. Hop alın bakalım. Aha bir dakika, bunlar ne yapıyor böyle? Vur şöyle. Allah, geri çık be. Hop, bekle seni şöyle bir ben bir öldüreyim. Hop al bakalım. Gel buraya bakalım. Hop. Allah, canı çok az kaldı. Hop işte bu. Böyle ölürsün. İnelim aşağıya. Başka kaldı mı? Sen... Aa, bu da saldırıyor bana. Hop o zaman öldürelim bunu da. Hop öldürdük işte bu.
Son rakiple savaşman gerekiyor.
Neymiş ki o? Aa, sen mi kaldın? Hop seni de şöyle yok ediverelim. Hop öldürdük işte bu.
Ay ben bunu hiç bilmiyorum. Öğretmenim midem ağrıyor. Benim acilen tuvalete gitmem gerekiyor. En azından belki puan verir.
Tamam tamam çabuk git. Hemen gel bak, yoksa sıradan kalırsın.
Hazırım.
Aferin. Şimdi diğer kahramana, Raven'a.
İşte bu. Kötülükler ve karanlıklar büyüsü ustasıyım. Allah, ışınlandık yanlışlıkla. Şuradan çıkardım bir tane. E, çıkmadı. Ne oldu öyle? Allah! Bu ne? Aa, örümcek.
Öğretmenim örümcek mi? Benim örümceklere fobim var. Olamaz. Aa, çekin şunları.
Bir kahraman hiçbir şeyden korkmamalı oğlum. Kendine gel.
Haydi bakalım. İşte bu. Allah! Şöyle uçalım. Çekilin bakalım. Şunlara şöyle alın bakalım. Şimdi üstünüzdeki... Aa, zehir fırlatıyorlar ya. Hop öl bakalım. Aha, sen de orada kalmışsın. Ay, küçükler de var. Hop öl bakalım. Vurdum. Şimdi sıra bunlarda. Hop öldürdük. Başka kaldı mı? Ha, başka kaldı mı? Çok iyi arkadaşlar. Hop. Normale dön. Hop.
Şeytani güçle donat kendini. Şimdi normaliz. Şimdi bir dakika. Gel buraya. Seni yukarıdan bir aşağı atayım be. Gel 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 gel. Hop. Şimdi. O işte bu. Şimdi karnımızı doyuralım. Hop. Aa, canımız dolmadı. Neyse. Evet öğretmenim bitti.
Hazırım. Hadi gidelim. Aa, hayır hayır hayır, yapamam yapamam. Of, bu dersten kalırsam kalayım. Gidiyorum ben.
Ne? E dolaylı yoldan ben kazanmış oluyorum. Değil mi? Aa öğretmenim lütfen siz de doğrular mısınız? Şunları bir yok edelim. Yok. Oh be, sonunda yok ettik.
Evet oğlum, tebrikler. Bu testi başarıyla geçtin. Bir kahraman asla ama asla hiçbir şeyden korkmamalı. Tebrikler. Titanların dersini başarıyla geçtin.
İşte bu be, işte bu. Arkadaşlar sizce bir sonraki bölümde hangi kahramanların okuluna gideyim yorumlara yazın. Ve bir sonraki bölümde ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ekranda isimler var. Bunlar örümcek ailemize katılan dostlarımızın isimleri. Sizin de isminiz çıkması için abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.